Merhaba arkadaşlar. Şok Market'in cep telefonu uygulaması cepte şok nokta com'u cep telefonunuza yüklersiniz arkadaşlar. Bakın yükleme şekilleri gösteriliyor. Ki marketleri işaretlerseniz mutfak ürünleri var. Akdeniz aile boyu çaydanlık yüz lira. Akdeniz çaydanlık aile boyu bu da yüz lira. Akdeniz jumbo çaydanlık yüz yirmi lira. Bunlar bazı marketlerin depolarında var arkadaşlar. Vivaldi Orkide düdüklü tencere sekiz litre yüz lira. Akdeniz döküm tava yirmi altı santim seksen lira. Akdeniz döküm derin tencere yirmi dört santim yüz lira. Akdeniz döküm karnıyarık tenceresi yirmi altı santim yüz lira. Bunlar çoğu marketin depolarında var. Vivaldi kapaklı çelik tencere on altı santim yirmi sekiz lira. Çelik karnıyarık tenceresi yirmi dört santim yetmiş lira. Çelik derin tencere yirmi dört santim yetmiş lira. Kumsal granit tava yirmi dört santim otuz beş lira. Bunlar son gelen ürünler ama daha önce gelenlere bakalım. Kumsal'ın gene granit tavası yirmi dört santim, bunlar otuz lira. Bu da yirmi dört santim tava otuz lira. Değişik renklerde var. Krep tavası yirmi altı santim yirmi beş lira. Emaye kızartma tavası yirmi altı santim otuz lira. Granit kapaksız sahan yirmi santim yirmi beş lira. Granit efektli cam kapaklı derin tencere yirmi iki santim elli beş lira. Granit efektli cam kapaklı karnıyarık tenceresi yirmi dört santim elli beş lira. Ama daha önceki haftalarda gelen arkadaşlar karnıyarık tenceresi elli lira. Bu da elli lira. Evet, bu da elli lira. Renk renk değişiyor arkadaşlar. Lava döküm ızgara yirmi altıya yirmi altı santim yetmiş lira. Çelik saklama kabı on sekiz santim on beş lira. Çelik süzgeç çeşitleri yirmi lira. Bir de bu var, bu da yirmi lira. Çelik köfte tepsisi otuz beş santim on dokuz lira. Toprak güveç tencere yirmi dört çarpı on üç santim on altı lira. Fırın sütlaç kabı altılı on bir lira. Emaye kek kalıbı on beş lira. Emaye turta kalıbı on beş lira. Kütahya porselenden kahve fincan seti sekiz parça kırk lira. Kütahya porselen altın yaldızlı tabak çeşitleri tanesi sekiz lira, yirmi santim tabaklar. Tulu porselen kahve fincan seti ikili yirmi lira.
Lav çiçek desenli kahve yanı su bardağı tanesi sekiz lira. Paşabahçe gondol kase ikili on üç lira. Çelik dikdörtgen tepsi yirmi üç lira. Fanus sunum tabağı Paşabahçe'den otuz beş lira. Tulu porselenden on iki parça set yüz lira. Kumsal granit kek kalıbı çeşitleri on dokuz lira. Desenlerine bakalım, modellerine bakalım. on dokuz lira hepsi. Paşabahçe Allegra Neon su bardağı üçlü on beş lira. Keramika kahve takımı on iki parça elli lira. Paşabahçe Heybeli çay seti on iki parça yirmi yedi lira. Paşabahçe Glass for You İrem çay bardağı altılı on lira. Paşabahçe Marmara fincan takımı on iki parça otuz lira. Kale yemek termosu kırk iki lira. Çek bırak el rondosu yirmi lira. Paşabahçe borcam dikdörtgen otuz lira. Paşabahçe ayaklı servis tabağı otuz lira. Paşabahçe borcam tencere yirmi beş lira. Paşabahçe borcam kapaklı yuvarlak tencere yirmi üç lira. Paşabahçe borcam tencere yirmi lira. Paşabahçe Habitat kase altılı yirmi lira. Paşabahçe mantar tıpalı sürahi yirmi lira. Paşabahçe Venüs çay bardağı altılı on beş lira. Luminax servis tabakları otuz beş santim tanesi on beş lira. Paşabahçe Estrella kase on beş lira. Paşabahçe ayaklı kase yirmi beş lira. Paşabahçe kapaklı kase takımı ikili on lira. Venüs beşli bıçak seti yetmiş lira. Paşabahçe şekerlik on yedi lira. Emaye sahanlar on altı santim on altı lira. Paşabahçe Viva kavanoz on yedi lira. Keops bardak, Lav marka Keops bardaklar on lira. Evet arkadaşlar, ben bu ürünleri evime yakın olan Şok Market'in depolarında buldum arkadaşlar. İsterseniz bunları siz de bulabilirsiniz. Evinize yakın, semtinizde, ilçenizdeki Şok Market'in depolarını araştırın. Uygulama içerisinde bulacaksınız. Sipariş edin, eve kadar getiriyorlar. Veya markette ayırın, gidip kendiniz alabilirsiniz arkadaşlar. Ben Ahmet Şentürk. Bu videoyu sizleri bilgilendirmek için çektim arkadaşlar. Bu tür videoları istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Hepinize hayırlı günler dilerim.